Selamlar dostlar. Bugün Polo incelemesi yapıyoruz. Polo toplantısına, Polo meeting'e gidiyoruz. Polo King Team 35 grubuyla toplanacağız İzmir'de. Hem size toplantıdan, meeting'den kareler alacağım. Hem yoldan birazcık çekim yapacağım. Birazcık Polo tanıtımı gibi olacak. Birazcık gezmek, tozmak gibi olacak. Grubu tanıtmak gibi olacak. Arabamız 98 model 1.6 Polo, tam otomatik. Klimalı. Şu anda klimamız açık. Birinci kademede gayet güzel, serin bir şekilde gidiyoruz. Şöyle deviri biraz çekeyim size. 3000 devir, 105 kilometre. Bu arabanın ekonomik modu, ekonomik power'ı diyebiliriz. Çünkü bu şekilde giderken şu anda gazın işte 4.40 civarlarında olduğunu düşünürsek, şu anda bu arada Çeşme-İzmir otobanındayız. Yani Çeşme'den çıktık, İzmir'e doğru gidiyoruz. Aşağı yukarı 32-33 kuruş falan yakacak. Havada saat 5.30, hava yaklaşık 33-34 derece civarlarında. Arabamız 292 binde. Gazı fullledim, kilometreyi de sıfırladım. Üzerinde küçük tüp var, simit. Kaç kilometre gittiğini de göstermiş olacağım size. Bu yolculukta birazcık sakin gideceğiz. Böyle 110'u pek fazla geçmeyeceğiz. Yani hem bir yakıt tüketimini göstermiş olacağım size. Hem de arabanın işte şu anda gördüğünüz gibi hafif bir yokuştayız. Klimamız da açık. Pek bir devir kaybımız yok. Yani 100-105 civarı giderken zaten çıkamayacağınız yokuş rampa da yok. Arabanın artılarından bahsedelim. Şöyle, tam otomatik olması sebebiyle kullanımı aşırı rahat. Yani ön koltukları da arka koltukları da gerçekten rahat. Yani insana çok rahat hissettiriyor. Yolda çok rahat hissediyorsunuz. Bunun yanı sıra hani bir bayan arabası tabiri vardır ya. Bu araba gerçekten bayan arabası olmaya çok uygun. Çünkü boyutları çok küçük. Ufak boyutlu ve kullanımı çok rahat. Görüş açınız çok geniş. Yani sütunlar küçük olduğu için bir Opel'le karşılaştırdığınızda Opel gruplarının biliyorsunuz A sütunları, B sütunları kalındır. Görüş açınızı engeller. Bunda öyle bir durum yok. Görüşünüz çok rahat. Yanı sıra direksiyonun etrafında klasik çok bir şey yok. Sadece sinyal kolumuz ve aynı zamanda işte silecek, özür dilerim, uzun kısa bu taraftan. Bu taraftan işte sileceklerimiz, cam suyumuz vesairemiz. Işıklandırma seçeneklerimiz burada. Otomatik yok. Araç 98 model. Altındaki scroll olan düğmede şu İbre aydınlatmasını ve bende ayak altı aydınlatmalar var. Onları aynı zamanda orta konsolun ışığını açıp kısıyor. Bunun yanı sıra orta konsola bir geçelim. Orta konsolda gördüğünüz gibi solda dörtlü ışığımız var. Dörtlü ışığımızın altında arka cam rezistansımız var. Bir teybimiz var. Teybin altında klima havalandırma tertibatımız yer alıyor. Onun altında da cam düğmelerimiz var. Altında genişçe bir gözümüz var. Sonrasında işte kol dayamalar vesaireler. Torpidomuz güzel, geniş. Soğutmamız yok ama şu şekilde açtığınız zaman iki bardak çok rahat bir şekilde koyuyorsunuz. Hem de düz olması sebebiyle hani gayet güzel bir şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Bir problem yaşamıyorsunuz. Kapı içi gözlerimiz gayet geniş. Şu şekilde solda ve sağda var. Arka kapılarda kapı içi gözlerimiz yok. Hoparlörlerimiz de yok. Ön kapılarda hoparlörlerimiz var. Ön tarafta yine hoparlörlerimiz var. Bir de arkada pandizotta hoparlörlerimiz var. Şöyle aynadan bakın, sağ taraftakini görebiliyorsunuz. Solda da var. Orijinal ses sistemi yeterli, idare eder. Hani öyle çok bir tesisat istemiyorsanız gayet güzel. Benim arkalarda iki tane pointer var. Önler normalde 16 santim. Ben önlere 13 taktım. Benimkiler patlaktı. Ben onları elimde 13 olduğu için 13 ile değiştirdim. Ön taraflarda da 10 santim iki tane tweeter var. Onun yanı sıra arabanın bakımına, masrafına, kronik sorunlarına gelelim. Pardon. Bu arabanın kronik sorunu gaz kelebeği. Gaz kelebekleri sürekli arıza yapar. Yani orijinal gaz kelebeklerini tamir ettirebilirsiniz isterseniz. İsterseniz de değiştirebilirsiniz. Yan sanayi taktırmanızı tavsiye etmem. Çünkü çok verimli olmuyorlar. Mesela bu arabanın üzerinde yan sanayi var şu anda. Şöyle bir durum tezahür ediyor yan sanayi olduğu zaman. Şehir içinde klima açıkken hele LPG varsa bunun bir sebebi de otomatik olması. Otomatiklerde devir biraz daha düşük çalışır. Arada bir stop etmeyle karşılaşıyorsunuz. Şehir içinde bir bakıyorsunuz araba stop etmiş. Zaten araba tamamıyla stok. Hani hiçbir oynama yok üzerinde. Hiçbir ekstra motor ya da işte yazılımsal vesairesel bir oynama yok araçta. O sebepten aracın orijinal halinde hani herhangi bir böyle nasıl diyeyim insanı kullanırken zorlayacak, gerecek, kasacak hiçbir durum yok. Direksiyonunu da şu şekilde çekeyim. Hafifçe büyük bir simit. Tutuşu çok kolay. Soldan sağdan hani 9-3 dediğimiz kullanıma çok uygun. Hani bir bayanlar biliyorsunuz bu şekilde tutması daha rahat. Hani ben şu anda kamerayı sağ elimle tuttuğum için sol elimle kullanıyorum arabayı. Hidrolik var. ABS yok. Benim aracımda klima var ama ABS yok. Sunroof da yok.
O ikisi eksik. Ben geçenlerde arabaya ne yaptım? Komple ağır bakımlarını yaptım. Üzerine fren tertibatını komple değiştirdim. Ön takımı komple değiştirdim. Bunların tamamının maliyeti, yani A'dan Z'ye arabayı sıfırladım. Bunun tamamının maliyeti, işçiliği saymıyoruz. Sadece parça parası olarak aşağı yukarı 7-8 bin lira gibi bir şey tuttu. Hani az değil diyeceksiniz. Ama şimdi Alman otomobili fiyatlar çok pahalı. Hani hem araba fiyatları çok pahalı hem parça fiyatları çok pahalı. Bunu da göz önünde bulundurmanız lazım bunları düşünürken. Şöyle biraz yolu da çekelim. Urla'ya 8, İzmir'e 43 kilometre yolumuz kalmış. Bu arabayı çok fazla sıkıştırmayacaksınız arkadaşlar. Çok sıkıştırmaya gelecek bir araba değil. Hani siz otobana çıkayım ben 140-140 gideyim derseniz, hele otomatiği buna uygun değil. Tork konvertörlü bir şanzıman var üzerinde. Otomatik şanzımanda. Yani 4 vites zaten. 4. viteste tork konvertörü devreye girdiği zaman ve sürekli işte 120'nin üzerinde kullandığınızda tork konvertörüne çok fazla yüklenirsiniz. Bu da iyi bir duruma yol açmaz. Hani direkt kırılır diyemem ama şanzımana zarar verirsiniz. Boşu boşuna şanzımanızı yorarsınız. Acil bir yere gitmeniz gerekiyorsa da diyelim ki sürekli 140-140 gidiyorsunuz. 20 kilometre, 25 kilometre 140'la gittiyseniz şöyle bir 5 kilometre, 6 kilometre 80'e düşün ki tork konvertörü kendini bir yağlasın, kendine gelsin. Birazcık rahatlasın yani. Onun dışında tekrardan işte 20-25 kilometre sıkıştırıp bir 5 kilometre arabayı salarak yani 80'le 90'la giderek arabayı birazcık rahatlatmanızı tavsiye ederim ben. Ki bu hani benim şahsi tavsiyem değil. Arabayı alırken ve aynı zamanda hani benim okuduğum bölümle alakalı edindiğim bilgilerden yola çıkarak bunları size söylüyorum. O sebepten arabayı sürekli sıkıştırarak gitmenizi ben tavsiye etmem. Üzerindeki motora gelince 1.6 atmosferik benzin LPG sıralı sistem var üzerinde. Sıralı sistem gayet güzel çalışıyor. Hani pek bir problem vermiyor. Hele manuellerde hani hiçbir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum eğer araba orijinal parçalarla toplandıysa. Yani işte boğaz kelebeği, ondan sonra ateşleme bobini. Bu arada ateşleme bobininde de orijinali Bosch marka. Yan sanayi kullanıldığında yine ateşleme problemleriyle karşılaşabiliyorsunuz. O sebepten onun da orijinalini kullanmanızı tavsiye ederim. Şu anda aşağı yukarı işte 110'la falan gidiyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. Bir bağırma yok. Arabanın içinde herhangi bir rüzgar sesi yok. Camlarımız şu anda tamamen kapalı. Hatta sol camımız tam kapalı değilmiş. Şimdi kapattık. Klimamız açık. Sağ şeritten ağır ağır gidiyoruz.
Durum bu şekilde. Arabanın böyle kısa bir inceleme, kısa bir vlog tarzı bir şey olacak bu. Ben şimdi çok fazla uzatmayayım. Devamında birazcık müzik koyayım. Arabanın hani yol vlogu tarzı bir şey çekelim böyle. Gittiğimiz yerde de zaten toplantı videosu çekeceğim. Toplantı videosunda arabanın dışını, arka koltuklarını, bagajını da gösteririm. İzlemeye devam edin. Selamlar dostlar tekrardan. Şimdi arabayı bir şöyle dışarıdan çekelim dedim. Bizimki biraz garip bir inceleme oldu. Önce iç sonra dış. Şimdi arabanın boyutunu zaten görüyorsunuz. Küçücük. Üzerinde orijinal 13 inç jantları var. Orijinal lastik ebatları 175 70 13. Şöyle bir etrafında gezelim. İçini göstereceğim sonra. Benim arabamda ekstra olarak sadece Amerikan Park var. Dışı bu şekilde. Ufak tatlı bir araç. Arkadan başlayalım. Ben uzun yolda olduğum için şu anda koltukları birazcık geri çektim. Yani normal bir insan kullandığı zaman oraya da çok rahatlıkla sığılabiliyor. Benim biraz da boyum uzun. Yani 184 boyundayım. O yüzden ben böyle biraz daha geniş oturmayı seviyorum. Arka alan bu şekilde. Aslında gayet yeterli bir konaklama alanı var. Yaşam alanı var. Ön koltuklara geçersek şunu arkaya atalım. Gördüğünüz gibi ön tarafta gayet geniş bir alan var. İçecekleriniz için az önce de bahsettiğim gibi gözlerimiz var. Şöyle cam düğmeleri kapıda değil, cam düğmeleri ortada. Onun dışında bagajını da göstereyim ben size. Bagajı da bu şekilde. Normalde pandizotun da kalkması lazım ama benimkinin ipleri yok. Ayağı kırık bir de. O yüzden biz iplerini söktük. Düşmesin aşağı diye. Bagajı bu şekilde. Çok büyük değil, çok küçük değil. Bende bir alet çantası, hatta iki tane alet çantası olduğu için ufak gibi görünüyor. Ama gayet yeterli. Şimdi sol kapıdan bir şöyle bakalım. Bu şekilde. Zaten kronik problemlerini vesairelerini saydım. Bir kaputu açıp kaputa bakalım. Gözü burada. Kaputun kolu tam ortada. Araba şu anda çalışıyor. Bir saniye. Taktık. Şöyle bir demiri var, amortisörlü değil.
Şöyle kara düzen. Kara düzen dediğim yani eski bir motor olduğu için bu şekilde diyorum. Gayet basit, temiz, derli toplu. İşte yedek su depomuz orada, yağ çubuğumuz burada. Onun dışında her şey derli toplu, yerli yerinde. Aracın dışarıdan görüntüsü bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer aklınıza takılan farklı bir soru varsa, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz bunu. Yorumlara dönüş sağlıyorum. İsterseniz Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Araç şu anda satılık bu arada. Eğer almak isteyen olursa komple her şeyiyle yapılmış olarak teslim edeceğim. Hiçbir eksiği gediği yok şu anda. A'dan Z'ye sıfırlandı. Görüşmek üzere. Lütfen dediğim gibi aklınıza takılanları yorum yapmayı, bir de olursa hoşunuza giderse videolar kafanıza yattıysa yani abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.